Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videoda arabamız çalışmamıştı. Şimdi o videonun üstünden üç dört gün geçti. Bu süreç içinde işte çeşit çeşit ustalar geldi İlker Usta'nın dükkanına. Arabayı görmek için, bakmak için. Arabaya baktılar. İşte bir takım işlemler yapıldı, bazı şeyler değiştirildi, farklı yöntemler denendi. Bu videoda şimdi sizlere onları, o süreçleri izleteceğim. Videonun sonunda tekrar bir açıklama videosu çekeceğim. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
لا عم تشتغل.
نظامية عم تشتغل؟
دغري عم تطفي.
عم تطفي ما ظابط عندك.
ما بيجي بنزين.
هي البنزين هون. فكها. فكها فكها لهون، تعال فكها.
İstiyorsan bunu bir sustur da ondan sonra fıkka yap. Benzin gelecek, kapat kontağı.
Bardak getireyim mi?
Şu bidonu doldur, şu bidonu. Şu bidon çöp zaten, kırıldı.
Benzin düzgün.
Dün dün geliyordu.
هذا الضاغط.
هذا بنزين.
Koy şu kutuyu ver. Kutuyu ver, kutuyu.
Kutuyu ver.
هذا بنزين.
Dur dur dur.
Dur.
الضغط şimdi.
ما اشتغلت كمل.
Kontak açık mı?
O şey değil mi?
Kapat aç.
Kapat bir daha aç. Hı. Onu takmazsak onu.
تعبت بنزين، ما ما فيها بنزين السيارة.
Pompa niye sustu lan?
Sigorta attın mı?
Heh.
شوف شوف البنزين.
Bak benzin.
Tamam şimdi geldi benzin.
He.
Kapat. Kapat. Bu,
Evet lan şimdi.
Oraya girince Kapalı evet.
bak, bu takıyorum, kapalı. Anladın?
Bir dakika, o zaman yanlış belki de.
Ben söyledim yanlış. Burada lazım olması lazım.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sök sana bu.
Peki karbüratörün içine nasıl gidiyor benzin?
Ne?
Gaza basınca karbüratörün içine benzin gidiyor.
Ama bir tanesine gitmiyordu.
هاي بدك تشوف يا بتسأل كربراتور. هذا بيجوز على الدعس هذا بيعطي الثاني.
بس هذا ما معقول هون.
ما معقول ليش ما معقول؟
Delik mi tıkalı ya?
هذا بيعطي هذا ما بيعطي.
طيب هذا عم يعطي وهذا ما عم يعطي، إذا حطيته هون بصير يعطي.
Boruyu çıkarttı ya şimdi filtreler de böyle doluyor.
Evet. Daha da fışkırıyor filtreler. Düzgün çalışmaya başladı.
Ya
Belki boru orada olunca basınç oluyordur. Çünkü karbüratörün içine benzin akıyor gaza basınca.
Evet şu.
Fişik fişik diye.
Filtreler boruyu çıkarıyor, doğru çalışmaya başlıyor. Çok hızlı çalışıyorlar.
Bu kadar hızlı çalışmaması lazım belki de.
Yok, düzgün benzini götürüyorlar.
Tamam. Başka bir شوف لي ساعة الدينامو بتتحرك شيله.
Değiştirsin. Biz var ya bunu fotoğrafa bakıp yaptık. Belki Alanya'da da yanlış taktılar.
هذا فتح قنطاق هلا بنزين هذا.
لا. افتح قنطة.
Aç kontağı. Aç. Bunda fren lambası vardı, o da gitti.
Dur dur onlar gelir lan dur.
Onlar en son.
شوف لي بالتابلو بتحرك شي ساعة.
Abi bir şey yok.
Ne?
Yok. Oynuyor mu abi? Yok yok.
Pompa niye susuyor?
آه؟ Ben ما كمان.
He.
شكرا. والله والله شوف ماجد.
ما في شيء بحرك.
ابدا.
بالمرة.
Gösteriyor bozuk.
هيك. Allah Allah. Doğru bakayım olması lazım.
Attı sigorta.
Geldi.
Bu mu attı?
Bir saniye, gerek yok.
Selamun aleyküm.
هيك.
Bir de sen gel be.
Aleykümselam abi.
Neye geleyim ben?
Çalıştıramıyoruz.
ما شاشة؟
Neyi çalıştıramıyorsun ya?
Karbiratör arabayı.
Oğlum bu araba kendisi çalışır lan, çalıştırmaya gerek yok ki.
Bulamıyoruz ceyranını, ateşini.
Bir saniye. طيب هيك.
Bas. Ya ya. Ya ya. Aa. Ha öyle öyle öyle.
Ama
بنزين ما عم يجي ما
Göster göster.
Gelmiyor mu sanki abi?
Ya karbiratör belki iyi değil, pislik var, bir şey var.
عملوا جديد.
طيب عبي بنزين عبي.
ما عم يكب زيت.
Hı?
عم يكب زيت هون ما
Ne?
طعب طعب يا زلمة هون في
Gel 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 gel. Bas.
ما يجي بنزين منين؟ ما في بنزين.
Benzin mi yok?
وقف هلا البنزين بالمرة.
ما حطيت له بنزين سيارة؟
لا لا فيها بنزين. ايه
هذا شنو؟ هذا عم بيجي.
Şimdi çalışıyor.
هذا اللي عم يجي من الدبة لهون،
هذا ها؟
Hı, doluyor bak, doluyor.
وهذا اللي طالع من هون لهنيك.
doldu şimdi.
Bak doluyor.
Göster bakayım durumu. Acaba şey mi oldu? Bas.
O olmuştur ya.
بنزين عم يخلص.
Hı?
بنزين عم يخلص.
İnşallah.
يعني البنزين عم يخلص هون مشان هيك عم تطفي.
Hmm. Ne yapalım benzin?
هاي هلا بنلاقي لها طريقة نفتلها. نلاقي لها طريقة خليها تفتل فتلة بس صغيرة بيمشي حالها. هو يمكن السارتر هذا.
Benzin girişini sökelim usta. Işıyor ha orası.
Bas.
ما عم تقرب مي هون.
Buradan da ya aşağı.
Of, her tarafı yağ almış. Buradan yağ kaçırıyor.
Abi bunun karbiratör sıkıntı.
Karbiratör.
Ya ha, ya benzin buradan gelmiyor ya oradan bir sıkıntı var onun.
Usta bu benzin basmıyor hiç. Bunda hiç hareket yok.
Ya pompa iyi değil sanki ya.
Evet.
Bak oradan söktüm bunu. Hangisi bu? At bunu. Değil.
Oh, oh.
Bu.
Onu mu söktün?
Hı. Çok rahat geliyor benzin oradan.
Biz bir de şunu sökmüştük. Benzin buradan da gidiyor oraya. Rahat gidiyor.
Gidiyor da buradan basmıyor ki tam tersi. Kontağı aç abi. Bak.
Kontak aç.
Böyle benzin mi basar? Baksana şuna. Bu ne yapıyor şimdi?
Aracımız çalıştı arkadaşlar. Kendi kendine şu an istop etmeden çalışabiliyor. Sonunda oldu. Şimdi Suat ustamız ayarlarını yapıyor biraz daha. Evet. Sonunda başardık.
Oldu gibi abi. Gerçekten Suat ustamızın büyük emeği var. Şimdi bundan sonra ufak tefek ayarları yapılacak. Şu an yine birazcık hafif rölantisi düşük çalışıyor. Ama fanımız falan yeni takılmıştı biliyorsunuz. Çok doğru çalışıyor. Hararet yükseldiği anda hemen fanı açıyor. Bak şu an açtı mesela fanı. Arabayı soğutuyor. Bas. Camı şey kol yok şu an. Bir dakika abi.
Gel abi gel.
Yavaş.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Gördüğünüz gibi arabamızı çalıştırdık. Ee, sürüşünü yaptık. İlk kez sürüşünü yaptık. Ee, şu an yani motorla ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece karbüratörümüzde bir ayarsızlık var. Zaten çalışmama sebebi de karbüratördenmiş. Ama işte Suat Usta geldiği gibi geldikten iki gün üç gün boyunca arabayla uğraştı Suat Usta. Bu arada Suat Usta'nın bir dükkanı, bir yeri yok. Önceden varmış fakat emekli olmuş. İlker abinin ricasıyla geldi, arabaya baktı. Çok bilgili bir insan o da karbüratör konusunda. Eski arabaları çoklukla yapmış. Kendi arabaları da varmış, eski klasik araçları. Bize yardımcı oldu. Gerçekten çok usta geldi. Çözemediler. Başka yerlerden dediler. Benzin gitmiyordu arabaya çünkü. Yani benzin gidiyor. Birisi dedi ki benzin gitmiyor arabaya. Benzin işte pompası boşalıyor. Benzin yetiştiremiyor dediler. O yüzden çalışmıyor dediler. Biri geldi karbüratörden dedi. İşte distribütörden dediler. En son Suat ustamız geldi. Problemi çözdü. Problemin karbüratörümüz de bizim daha önceden e, arabamız bozulduğunda Alanya'da işlem görürken karbüratörün bir takım bazı şeylerini değiştirmişler arabanın orijinalinden. O yüzden e, biraz hava alıyormuş karbüratör. Fazla hava alıyormuş. İçindeki bazı parçalar da işte kaybolmuş mu artık, çıkartmışlar mı Alanya'da bilemeyeceğim. O parçalarda olmadığı için, bu karbüratöre uygun da parça bizde olmadığı için Suat Usta onlara uydurdu, uydurmaya çalıştı. O yüzden birazcık uzadı tabii işi. Belki abartmıyorum, karbüratörü on on beş kere motora taktı, çıkardı, söktü. Çok emek verdi ama sonunda işte son, bu videoda gördüğünüz gibi yürütmeyi başardık arabayı. Ama tabii şu an Araba e, gazı tam verdi, şey gazı bıraktığınız zaman istop etme olayları oluyor. Bu istop etme olaylarında artık en son tekrar Suat ustamıza rahatsız edeceğiz. Onu çağıracağız. İşte şimdi bir elektrik aksamı ile ilgili bazı problemler var. E, direksiyon kutusuyla ilgili problemlerimiz var. Onların hepsini bitireceğiz. Motoru artık tamamen kapatacağız. Elektrikçimiz gelecek tekrar. Elektrikçimiz ne nerede hepsini yerine koyacak. En son artık arabanın her şeyi bittikten sonra Suat ustamızı tekrar çağıracağız. Ufak bir ayar daha yapacak karbüratöre. Ve ondan sonra da inşallah tıkır tıkır çalışacak diye ümit ediyorum. Ee, güveniyorum da Suat Usta'ya çünkü gerçekten işini çok iyi yapıyor. İlker ustamız da motoru çok güzel yaptı. Hiçbir yerinde bir yağ kaçağıdır vesairedir hiçbir şey yok. Ee, onların da kontrolü zaten yapılacak. İlker Usta, şimdi bildiğiniz gibi biz Alanya'ya götüreceğiz arabayı. İlker Usta önce İstanbul'da bir beş yüz kilometre kadar beş yüz altı yüz kilometre yapalım dedi. beş yüz altı yüz kilometre yaptıktan sonra tekrar İlker Usta'ya götüreceğiz arabayı. Son bir bakımını yapacak. Bakacak kaçak vesaire var mı diye tekrar. Ondan sonra da bu YouTube serüvenimize, bu restorasyon serüvenimizin de sonuna gelmiş olacağız. Ee, bir, tabii araba çalıştıktan sonra bütün o ön ızgarasını falan takarken tabii ki de videolar çekerim. Alanya'ya gidişimizi, Alanya'da babamın tepkisini de video olarak çekeriz. Onun dışında şimdilik bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.